Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. El mu'dalu. Mu'dal hadis nedir? Vel mu'dalu sakitu min husnani. Yani mu'dal hadis arkadaşlar aynı bölgede iki tane ravinin peş peşe düşmesi demektir. El mu'dalu huve ma sakate min ruvatihi fi gayri evveli senedi. Senedin evveli müstesna, evvelin dışında yerde sakıt olmuştur ravilerden isnani iki tane fe ekseru veyahut da daha çok ma tevali peş peşe olmak kaydıyla. Ve bi kaydı tevali yahrucu el munkati'u min mevdi'ayni fe eksere. Yani tevali kaydıyla munkati ve munkati hadis çıkmıştır. Min mevdi'ayni fe eksere. İki ve daha fazla yerde diyelim ki teker teker raviler düşmüşse o model hadisin tanımının dışında kalmış oluyor. Misalül mu'deli, model hadisi örnek. Kavlul İmam Malik fil Muvatta, Muvatta'daki İmam Malik'in sözüdür. Belagani an Ebi Hüreyrete radıyallahu teala anhu. Çünkü değil mi İmam Malik'le Ebu Hureyre arasında iki tane <clears throat> ravi olması gerekiyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal lil memluki, köle için vardır. Taamuhu ve kisvetuhu bil maruf. Yani kölenize normal yiyeceğinizden, normal kıyafetlerinizden giydireceksiniz. Ve la yukellefu minel ameli illa ma yutiku. Amel hususunda da güç yetiremeyeceği şekilde çalıştıramazsınız. Normal güç yetirebildiği şekilde çalıştırırsınız. Fe inne maliken vasalehu fi gayril muvatta'i, muvatta'nın dışında bu hadisi vasletmiştir. An Muhammed İbni Aclan an ebihi, değil mi? An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu. Başka yerde böyle zikretmiştir. İki tane ravi peş peşe aynı yerden düşmüştür. Fe'arafna bizalike sukute isneyni minhu dune sahabiyyi. Yani sahabinin dışında iki tane ravi burada peş peşe düşmüştür. Hukmul mu'dali, peki mu'dal hadisin hükmü nedir? El mu'dalu esve'u halen minel munkati'i. Munkati'de bir tane ravi düşüyordu. Burada ise iki tane ravi. Bu o zaman bunun durumu hali munkati'den daha kötüdür. Ve zâlike lil cehli bihali men huzife minel ruvati. Değil mi? O hazfedilen ravilerin hali bilinmiyor.
Ve inneme yekunu esve'a halen minel munkati izâ kâne el inkitâ'u fî mevdi'in vâhidin tabi. Eğer munkatı hadiste bir tane ravi düşmüşse ondan daha kötü olur. Ama izâ kâne fî mevdi'ayni, eğer orada da munkatide iki tane ravi düşmüşse ayrı ayrı yerlerde iki tane, fe innehu yusavi el mu'dele fi su'il hali. O zaman orada da iki tane ravi düşmüş, burada da iki tane ravi düşmüş. Peş peşe veya da farklı farklı yerlerde düşmesi fazla bir fark meydana getirmiyor. İkisi de eşit olmuş oluyor. <clears throat> El müdellesu. Peki müdelles hadis nedir arkadaşlar? Veyahut da müdellis kimdir? Ve ma ete müdellesen nev'ani. Müdelles iki nevidir. El evvelu birincisi el iskatu lişşeyhi, yani şeyhi adam iskat ediyor. Ve en yenkule ammen fevkahu bi'an ve en, ve şeyhini iskat ettikten sonra an veyahut da en ile enne ile rivayet ediyor. Ve thani, ikincisi ise la yuskituhu, şeyhi düşürmüyor. Lakin yesif evsafehu bima bihi la yen'arif. Ancak şeyhini başka bir vasıfla, başka bir künye ile zikrediyor. Burada o kendi hocasının ismini karartıyor. Başka bir daha meşhur bir alimmiş gibi gösteriyor. El müdellesu huve el hadisu lezi dellese fihi er-ravi bi vecihin min vucuhi tedlis. Tedlisin vecihleri vardır. Orada bir vecihle bir karartma, bir örtme yoluna gidiyor. Enva'ut tedlis, tedlisin nevileri vardır. Et-tedlisu nev'ani, tedlisul isnadi ve tedlisu şuyuh. İsnadda yapılan tedlis vardır. Bir de şeyhte yapılan tedlis vardır. İsmini değiştiriyor. Evvelen tedlisul isnadi huve, isnadın tedlisi nasıl oluyor? En yerviye erravi, ravinin rivayet etmesidir. Ammen lakiyehu, daha önce karşılaşmış olduğu, hadis alışverişinde bulunmuş olduğu hocayı malem yesma'hu minhu, ondan işitmediği hadisi rivayet ediyor. Ev yerviye ammen asarahu, veya muasırı olan kişiden rivayet ediyor. Velem yelkahu, halbuki onunla karşılaşmamış. Muhimen ennehu semi'a minhu, sanki ondan hadis almış gibi Bi en yekule, şöyle diyor. An fulanin ev kâle fulanun ev enne fulanen faale keza ev enne fulanen kâle keza ve nahve zâlike, buna benzer sıgalar min kulli lafzin yuhimu el ittisale ve la yaktedihi. Yani ittisalı gerektiriyor ancak aralarında herhangi bir ittisal yok. Ama izâ rava ammen lem yuasirhu bi lafzin yuhimu el ittisale, kendi muasırı olmayan bir kişiden ittisalı ifade eden lafızla rivayet ederse feleysi bi tedlisin ale sahih el meşhur, bu meşhura göre bu tedlis değildir. Bel huve munkati'un, bu munkati hadisin altına girer. Ve yuabberu an zalike bi ennehu irsalun zahirun, buna zahiri irsal vardır <clears throat> denilir. Ve izâ sarraha bis semai, ama sema ile sarahaten rivayet ederse ve lem yekun semi'a min şeyhihi, ve şeyhinden de işitmemişse ve lem yakra aleyhi, veyahut da kendisi o hadisi o şeyhine okumamışsa fe innehu yekunu min babil kezib es-sarih, o zaman sarahaten bu kişi yalan söylemiştir. Ve yekunu mecruhan merduder rivayeti, artık mecruh olarak kabul edilir ve rivayeti de merdut olur. Bu kişinin hadisi kabul edilmez. Ve hâzâ nev'u mine tedlisi eşâre ileyhi el musannifu bi kavlihi el evvelu el iskatu lişşeyhi. Bu metinde musannif bu kısma bu ibaresiyle delalet etmişti, işaret etmişti. Hukmu tedlisil isnad, peki isnad tedlisinin hükmü nedir? İnne hâzâ nev'a minet tedlisi mekruhun cidden, yani kerih görülen bir şeydir. Hoş görülmez. Kad zemmehu ekserul ulemai, alimlerin çoğu bunu zemmetmiştir. Hatta inne ferikan minhum redde rivayeten men urife bizalike. Bazı alimler böyle yapan kişilerin hadislerini almamışlardır. Rivayet ettiği hadisleri kabul etmemişlerdir. Ve in sarraha bis semai kema hakahu en-Neveviyyu. İmam Nevevi'nin hikayet ettiğine göre eğer semaını sarahaten ifade etmişse ثُمَّ بَيَّنَ اَنَّ الْقَوْلَ الصَّحِيحَ فِي ذَٰلِكَ هُوَ التَّفْضِيلُ. Evet, ثُمَّ beyyene, daha sonra şöyle açıklamıştır. Ennel kavle es-sahiha, sahih olan görüş fi zâlike huve et-tafsilu, önümüzdeki tafsile göre değerlendiririz demiş. Fema ravahu el mudellisu bi lafzin muhtemilin, Müdellisin rivayet etmiş olduğu hadis ihtimalli bir lafızla ise, ihtimalli bir lafızla rivayet edilmişse lem yubeyyin fihi el ittisalu, eğer orada ittisalı ifade etmiyorsa la yukbelu, onun rivayet etmiş olduğu hadis kabul edilmez. Ke kavlihi an fulanin derse ve yuhkemu aleyhi bil inqita'i, ve bu hadise munkati denilir. Ve ma beyyene fihi el ittisale, ancak ittisal olduğunu, evet, ve ma beyyene fihi el ittisale, eğer ittisalı beyan ederse bi en kâle fi ba'di rivayatihi, bazı rivayetlerinde şöyle demişse haddeseni fulanun ev semi'tu fulanen ev haddesena ev ahbarana ev nahve zalike, yani ittisalı gerektiren bir cümle kullandıysa fehuve makbulun, bu makbul bir hadistir. Muhtaccun bihi, yani hüccet olarak değerlendirilebilir. Haysu kâne fikaten, eğer bu tedlisi yapan kişi sika bir kişi ise lienne rivayete elleti caet bilafzil ittisali, çünkü ittisalı ifade eden lafızla gelen rivayet dellet ala enne rivayete elleti caet bilafzin muhtemilin ke an fulanin ev nahvihi hiye muttasiletun eyden, öbürünün de muttasıl olduğunu ifade eder. Ve hâzâ ma'na kavli es-Suyuti, bu İmam Suyuti'nin neyidir? Kavlidir. Kavlinin daha doğrusu manasıdır. Vel murtedâ kabuluhum in sarrahu bil vasli fel ekseru hâzâ sahhahu. Yani İmam Suyuti Hazretleri'nin Elfiyesinde şunu söylemiş. Bu müdellis tedlis yapan kişilerin eğer sarahaten hadisin muttasıl olduğunu ifade ederlerse kabul edilir. Aksi takdirde kabul edilmez. Ve min huna yu'lemu ennel hadise ellezî câe fis-sahihayni, buradan şu anlaşıldı. Sahiheynde zikredilen hadisler ev ahadi es-sihahi ya da sahihlerden birisinde zikredilen hadisler an ahadil müdellisine bi lafzin muhtemilin, tedlis yapan alimlerin <clears throat> rivayet etmiş olduğu hadislerden ke'an, tamam mı? An ile rivayet edilen hadislerden artı bir de o ravi ne yapıyordu? Ahmet tedlis yapıyorsa lehu rivayetun uhra sarraha fiha bis semai, eğer o tedlisi yapan ravi için başka bir rivayet varsa orada da sarahaten tamamı semayı ifade eden bir lafız kullanılmışsa ve tuhmelu er-rivayetu bil lafzil muhtemili lil ittisali, o diğerinde sema ifade eden lafza hamlederekten onun da sahih muttasıl olduğuna ne yaparız? <clears throat> Onun da muttasıl olduğunu kabul ederiz. Ala rivayeti bil lafzı sarihi bil ittisali ve yekunu udulu sahibil kitabi es-sahihi anir rivayeti bil lafzı sarihi li'enneha lem tettefik ma'a şartihi. Peki diyelim sahih hadisleri rivayet eden kitabın yazarı, kitabın sahibi yani İmam Buhari ve İmam Müslim niye sema ifade eden diğer hadisi değil de buradaki ihtimalli olan lafzla rivayet edilen hadisi almıştır? Çünkü o öbürü sarahat, yani ittisalı sarahaten olan hadisteki şartlar kendi kitabındaki o sahih hadisleri yazacağım diye şart koşan alimin şartlarına uymadığı için onu değil de bu ihtimalli olan, yani inkıtağa da ittisala da ihtimali olan lafızla rivayet edilen hadisi ne yapmıştır? Almıştır. Çünkü bu hadis kendi şartına daha yakındır. Kâlel Hafız-ı Suyutiyyuh, İmam Suyuti şöyle dedi. وَمَا اَتَانَ فِي الصَّحِحَيْنِ بِعَنْ, an ile sahiheynde bize gelen hadisler fehamluhu ala subutihi kamin, yani sabit olan, muttasıl olan hadislere ne yapılır? Hamil edilir. Misalu zalike kâlel Buhariyyü haddesena Museddedun kâle haddesena Yahya an Şu'be an Katade an Enes'in radıyallahu teala anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ila ahiri ve an Hüseyin el-Muallim kâle haddesena Katadetu an Enes'in radıyallahu teala anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Kâle la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Ferava kullun min Şu'bete ve Hüseyin el-Muallim an Katadete an Enes. Bak anla zikrediliyor radıyallahu teala anhu. Ve Katadetu kâne yüdellisu. Katade tedlis yapıyordu. Ve lem yusarrih.
Fi rivayetil Buhari bis semai, İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu rivayette sema ifade eden bir kelime yok. Min Enes'in radıyallahu anhu velakinnehu mahmulun ale semai, ancak başka yerde Hazreti Enes'ten işittiğini söylediği için buradaki rivayeti de ne yapmıştır? Oraya hamletmiştir. وَلَكِنَّهُ مَحْمُولٌ عَلَى السَّمَاءِ لِأَنَّهُ قَدْ صَرَّحَ الْإِمَامُ أَحْمَدُ وَالنَّسَائِيُّ فِي رِوَايَتِهِمَا بِالسَّمَاعِ قَتَادَةَ لِهَذَا الْحَدِيثِ مِنْ Enes radıyallahu teala anhu. Çünkü Ahmet bin Hanbel ve İmam Nesai bu hadisi Enes'ten rivayet işittiğine dair rivayetleri vardır. Burayı da oraya hamlediyoruz.
Selam isterseniz, evet Selam isterseniz burada kalabiliriz.
Oldu mu? Ha?
Bu daha devam ediyor çünkü.
Eyvallah, uzun bu.
Evet Selam.